Göz çevresi kırışıklıkları için kesin çözüm arayanlara çok etkili maskeleri önereceğimiz bir video ile karşınızdayız. Göz çevresinde oluşan kırışıklık ve şişlikleri gideren maskeler sayesinde aynadaki yansımanızı değiştirebilirsiniz. Daha güzel gülüşlerin sırrını merak edenler bu videoyu sonuna kadar izlemeli ve maskeleri düzenli olarak uygulamalı. Güzellik uzmanları sık sık göz çevresi kırışıklıkları için maske uygulamanızı önerir. Bu tür maskelerin göz çevresindeki hücreleri yenilediği ve cildi sıkılaştığı ifade edilir. Kadın ve erkeklerin rahatlıkla uygulayabileceği göz çevresi kırışıklıkları maskesi, evdeki doğal malzemeler ile hazırlanabilecek kadar kolay. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Yaşa bağlı veya cilt tipinden dolayı yaşanan göz çevresi kırışıklıkları için bitkisel çözüm tam da bu videoda sizinle olacak. İşte pek çok kişinin gülüşünü ve bakışını güzelleştirecek doğal maske tarifleri. Salatalık suyu maskesi. Malzemeler: bir adet orta boy salatalık. Makyaj pamuğu. Nasıl uygulanır? Göz çevresindeki kırışıklıkları önlemek için ihtiyacınız olan şeylerden biri salatalık suyudur. Salatalık suyunda C ve E vitamini yer alır. Bu vitaminler sayesinde gözenekler sıkılaşır ve kırışıklık önlenir. bir adet orta boy salatalığı rendeleyin ve suyunu bir kaba alın. Salatalık suyunu buzdolabında yirmi dakika kadar bekleterek suyun soğumasını sağlayın. Soğumuş olan salatalık suyunu makyaj pamuğu ile alın ve göz çevresini bu pamukla yavaşça silin. Birkaç defa aynı hareketi tekrarlayın. İki günde bir defa bu işlemi uyguladığınız zaman göz çevresinin kırışıklıktan uzak kalmasını sağlayabilirsiniz. Gül suyu ve muz maskesi. Malzemeler: Yarım adet olgun muz. bir yemek kaşığı gül suyu. Nasıl uygulanır? Göz çevresine daha genç bir görünüm vermek adına muz ve gül suyu ile hazırlanan kolay bir maskeyi deneyebilirsiniz. Öncelikle bir kase içinde yarım adet muzu püre haline getirin. Ezilen muzun üzerine gül suyunu ekleyin ve krem kıvamına gelene kadar karıştırın. Elde edilen karışımı göz çevresine parmaklarınızla sürün. Maskenin bir süre kurumasını sağlayın. Kuruyan maskeyi ılık suyla yıkayarak temizleyin. Etkili sonuçlar almak için haftada iki defa uygulamanız önerilir.
Düzenli kullanımda göz çevresindeki dokuların yenilendiğini fark edebilirsiniz. Lahana suyu maskesi. Malzemeler: iki adet beyaz lahana yaprağı, bir çay kaşığı bal. Nasıl uygulanır? Lahanadaki vitamin ve mineraller, göz çevresindeki kırışıklıkları önleme konusunda başarılıdır. Maskeyi hazırlamak için lahananın suyunu çıkarmalısınız. Bunun için, isterseniz blenderdan yaprakları geçirebilir ve suyunu süzebilirsiniz. Dilerseniz, meyve sıkacağını da kullanabilirsiniz. Lahana suyunu aldıktan sonra, suyun içine bir çay kaşığı balı ilave edin ve karıştırın. Ortalama yirmi dakika kadar, göz çevresinde bu maskenin kalması gerekiyor. yirmi dakika sonunda, yüzünüzü yıkayıp maskeyi temizleyebilirsiniz. Lahana suyu ve bal ile hazırlanan kırışıklık giderici maskenin etkili olması için, haftada iki defa uygulamanız önerilmektedir. Havuç ve badem yağı maskesi. Malzemeler: bir adet havuç, bir çay kaşığı badem yağı. Nasıl uygulanır? Havuçta bulunan hücre yenileyici maddeler, bu maske sayesinde göz çevresi kırışıklıkları için çare olacak. Maskeyi hazırlamak için öncelikle havucun suyu sıkılır. Havuç suyunun üzerine bir çay kaşığı badem yağı dökülür ve birbirine karıştırılır. Bu karışımı soğuması için buzdolabında bekletmelisiniz. Soğuyan havuç suyunu göz çevresine sürmek için pamuk kullanabilirsiniz. Pamukla göz çevresini güzelce silin. Birkaç defa silme işlemini uygulayın. Maskenin göz çevresinde yirmi dakika kadar kalmasını sağlayın. Haftada iki defa uygulayarak göz çevresinde oluşacak kırışıklıkları önleyebilirsiniz. Papatya çayı maskesi. Malzemeler: iki adet poşet papatya çayı, bir fincan sıcak su. Nasıl uygulanır? Papatya çayındaki antioksidan maddeler, göz çevresinde kırışıklık oluşumunu önlemektedir. Bir fincan sıcak suyun içinde poşet papatya çayını demleyin ve poşetlerin soğuması için bekleyin. Soğuyan papatya çaylarını göz altında bekletin. Bu işlemi yaparken yatar pozisyonda olabilirsiniz. on beş dakika kadar papatya çayının göz çevresinde durması gereklidir. Papatya çayı maskesi sayesinde göz çevresindeki hücreler hızla yenilenir ve deri sarkması önlenir. Yaş maya maskesi. Malzemeler: Yarım paket yaş maya, iki yemek kaşığı ılık su. Nasıl uygulanır? Göz çevresi kırışıklıkları için yaş maya maskesi yapanlar düzenli kullanımda daha genç görünecektir.
Ufak bir kabın içinde ılık suyla mayayı ezin ve kıvamlı bir karışım hazırlayın. Maya maskesini göz çevresine parmaklarınızla sürün. Maskenin kuruması için on beş dakika kadar bekleyin. Kuruyan maya maskesini ılık suyla temizleyerek çıkarabilirsiniz. Bu maskenin etkili olması için düzenli bir şekilde uygulanması önerilmektedir. Sandal ağacı yağı maskesi. Malzemeler: iki damla sandal ağacı yağı, bir tatlı kaşığı yoğurt. Nasıl uygulanır? Göz çevresi kırışıklıkları için bitkisel yağ arayanlara hücre onaran sandal ağacı yağını tavsiye ediyoruz. Sandal ağacı yağından iki damla alın ve bir tatlı kaşığı yoğurt ile karıştırın. Hazırlanan karışımı göz çevresine dairesel hareketlerle sürün. Sandal ağacı yağı onarımı gerçekleştirmektedir. Maske içinde kullanıldığında cildin kırışmasını önler. Düzenli aralıklarla sandal ağacı yağı maskesini uygulayarak kendinizi daha genç bir görünümde görebilirsiniz. Ballı süt maskesi. Malzemeler: bir tatlı kaşığı süt, bir çay kaşığı bal. Nasıl uygulanır? Bal iyileştirici ve onarıcı bir besindir. Göz çevresindeki kırışıklık durumunu gidermek için sütle bir araya gelmelidir. Sütü ve balı minik bir kaseye alın. Parmak ucunuzla ikisini karıştırın. Her gece uyku öncesinde bu maskeyi göz çevresine sürün ve on beş dakika kadar bekleyin. on beş dakika sonra yüzünüzü ılık suyla temizleyebilirsiniz. Göz çevresinde oluşan, kaz ayağı adı verilen kırışıklıkları kısa sürede yok etmek için bu maskeyi düzenli olarak denemelisiniz. beş hafta sonrasında eski göz çevrenizi hatırlayarak ne kadar iyileştiğinizi ve daha canlı gözlerle baktığınızı fark edebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.